Kolay gelsin baba.
Ha, hoş geldin evlat, sağ ol.
Hoş bulduk. Bakıyorum gelir gelmez dükkana el atmışsın.
E ara sıra dekorasyonu değiştirmek lazım. Hem böyle olunca yeni ürün gelmiş gibi algılıyor müşteriler. E sen de evlat da şuraları da düzelt değil mi?
Atarım atarım baba. Ee, ama önce bir şey konuşmak istiyorum seninle. Güzel bir haberim var sana.
Hayırdır inşallah.
Biz Zeynep'le kendi aramızda sözlendik.
Ne? Nereden çıktı bu şimdi?
Ya işte Zeynep'le konuştuk. Zaten burada dükkanda beraber çalışıyoruz. Hmm, hayatlarımızı paylaşmaya karar verdik. Bu meseleyi daha fazla uzatmaya da gerek yok baba.
Oğlum. Tamam, senin o kıza deli divane olduğunu biliyorum. Ama biraz hızlı olmuyor mu ha? Yani hem o söz kesme meselesi neyin nesi?
Ya ben böyle söyleyeceğini biliyordum. O yüzden gidip nişan yüzüğü aldım. Nasıl baba? Yani resmiyete dökmek için. Gideriz. Allah'ın emriyle isteriz. Sonra işte aileler arasında bir nişan yaparız.
Bir saniye, bir saniye. Ya her şey çok hızlı gelişmeye başladı. Başım döndü. Bu şekilde ayaküstü kız istenmez. Oldu bittiyle kız istenmez evladım.
Baba, biz, biz Zeynep'le birbirimizi seviyoruz.
Ahmet, tamam anlıyorum. Ama böyle yangından mal kaçırır gibi kız alınmaz. Bir oturalım, düşünelim, taşınalım, planlayalım ha?
Düşünmeye taşımaya gerek yok baba. Ben fazlasıyla düşündüm. Sen gideceksin, Zeynep'i isteyeceksin. En yakın zamanda evleneceğiz. Tamam?
Sübhanallah.
Hadi tak şunu. Zeynep hadi ne olur beni zorlama, hadi tak şunu. Bak bu yüzük seni o adamdan uzak tutar. Annem ve kardeşlerin için, senin için en doğrusu bu Zeynep.
Bunu hep parmağımda görmek istiyormuş. Ah Ahmet ah. Beni nasıl zora soktuğunu hiç bilmiyorsun.
Günaydın.
Günaydın.
Nereye?
İşe gidiyorum.
Tamam atla hadi, ben bırakayım seni.
Yok teşekkür ederim, ben giderim.
Atla. Konuşacaklarım var seninle. Şu hırsızlık meselesiyle ilgili.
Araba bulundu.
Nasıl bulundu?
Belki de Emre vazgeçtiği için getirip bıraktı. Bir sokak arkaya. Arabada hasar yok ve içinden bir çöp bile alınmamış.
Çok şükür.
Açsana şunu.
Bunun burada ne işi var?
Sakla. Onu kimse görmesin. Hatta bence yok et onu.
Tam da sen bunu nasıl aldın?
Aldım işte bir şekilde. Bak, kamera görüntülerinde kardeşini suçlayacak net bir görüntü yok. E, arabada bulunduğuna göre ben olayı kapatmaya çalışacağım. Bir süre abimi oyalarım. Tabii bu süre zarfında Nefise'yle iyi geçinmesi lazım. Sevinmedin mi?
Sevindim, sevinmez miyim? Onur bana nasıl bir iyilik yaptığını anlatamam sana.
Sen benim sevdiğim kadınsın. Tabii ki senin iyiliğini düşüneceğim. Hala parmağında. Seni bak, o adamın yüzüğünü çıkardığın zaman daha mutlu olacağız biz.
Böyle bir şey hiçbir zaman olmayacak.
Anlatmamakta kararlısın yani. Şu olaylardan sonra bile. Kardeşin için neler yaptığımı görmüyor musun Zeynep? Hala bana nasıl güvenmiyorsun? Ama ben de seni o adamı iten her neyse bulacağım. Söz veriyorum, bulacağım.
Benim gizli saklı bir şeyim yok. Sen sadece kafanda kuruyorsun bence. Benim gitmem lazım.
Zeynep, sen de beni seviyorsun. Gerçek bu. Ve bundan kaçamazsın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.